Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll
Adaletim.
Tamam. Tarık, Heimer, Vayne Manlı. Okey. Mundo mu alacaksın? Ya gerçekten Mundo mu alacaksın ya? Sal Mundo'yu.
Kazanmayak mı ya bir tane abi?
Kanka ben sana kazanma bu idini söyleyeyim mi? Yasuo nasıl mesela?
Sen ne aldırmak istiyorsun abi bana tamam.
Harbi Yasuo nasıl?
Yasuo mu? Çok iyi. Yasuo oynayacağım.
Bak aldığım pike bak.
Yasuo Malphite.
Daha bu arenada Yasuo Malphite alıp kazanan yok kanka. Neden ilk olmayalım? Gel.
Oho iyi dedin abi, aldım. Şey değiştir abi, sıçtığının yeri doğru mu sende?
Evet evet doğru doğru.
Tamam.
F'de olur. Bak bu arada harbiden ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dua et karşımıza tank oğlu tank gelmesin. Her türlü buna
Oha çarlara bak.
Viego teklidir. Viego teklidir.
Emir, Emir Tankası. <laughs> Emir Tankası.
Sen iyi dedin abi bu arada yani bir tane kazanan yok, neden yok anlamış olduk.
Kanka niye bu kadar tank mesela? Ben niye böyle pikleri görüyorum? Leon'a çok atma.
Jax, Vlad, Viego, Rammus. Ben ne alacağım ki tam olarak?
Ben öyle sen o can çalmayı mı alacaksın? Okey. Adam Jax'a eğlenceli pik dedi ya, ben kendimi geldi. Bro çok at.
Ben bunlara W açmıyorum. İki tane Q verdim.
Şey, ciddi misin? <laughs>
Evet. <laughs> Neyi açacağım?
Hop.
Bak bak bak.
Al canı, al canı.
Kayıp aldım hocam.
Oradan gel, bunları iteceğim.
Şöyle hop.
Oradan gel.
Hop bir tane.
Git diğer canları al. Git diğer canları al. Lan sen git git. Hop ben de kaçtım.
Gidiyorum abi de.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Dayan abi dayan, geliyorum.
<laughs> Ben de bunlara.
Aha sinirlendi finish.
Flash atıyor arkamdan.
Aha. Tamam o keseriz onu, keseriz, geldim. Hop bir anda Leona'ya bir anda.
Leona, Leona, Leona. Bir ona bir buna.
Hop buna kaydım. Ondan da bak bak duşu izle abi benim. Uy. Tam şey.
Gel.
Tam flash yok bunun.
O nereye flash attı lan?
Flash yok bunun.
<laughs> Ben de şeyi zannettim, doşluyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Ama iyi oyuncuyuz abi ondan.
<laughs>
Ondan yani. O ne lan?
Bırak alan dışı fight diyeceğim. Alsana şunu. Ya biraz eğlenelim. Gel eğlenelim.
<laughs>
Vurma. Anlamıyorlar kimse. Herkes gergin bu oyunda.
Adam hala kaçmaya çalışıyor. Şamlıya işe alabilirsin.
Bana doğu geldi. Burak.
Değer mi?
Ben aldım bu arada ya. Sen al abi, sen sana değer.
Tek mant o Luden şey diğer o tek atan item neydi? Kara hasat gibi olan.
Gece tırpanı.
Bir falan. Ee, başka? Al.
Yo şey alırsın abi.
<laughs>
Roket kemer alırsın. Gece tırpanı alırsın. Luden alırsın.
Al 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 olabilir.
Kanka trolü koyalım ne olacak ya?
Evet evet ya. Yok. Ya zaten biz bu Malphite Yasuo'yla kazanıyorsak bu çarlara karşı iyiyizdir yani.
Kanka ultiyi atmasam. Ultim yok kanka.
Daha yok abi, sakin ol. Daha açılmadı. Hoş geldin.
Sen ne yaptın mesela? Bu sattı.
Atlayacak zıbı lan.
Slow koydum ona. Kaç sen? Üste kaç üste. Devam et sen.
Tamam tamam, sorun yok sorun yok abi. Hop.
Bir daha slow'u koydum ona. Kaç alta kaç alta alta kaç.
Tamam iyiyiz. Sen bir git. Aa gitti adam. Ben can alıyorum abi dayan.
Alttaki can al. <laughs> Bunlar trolledi bu arada.
Hop kestim bunu. Ona da gidiyorum. Tak.
Yanarak.
Aa can çekemezsin, yasak sana.
Bıraksana. Girecek mi orada içeriye?
<laughs> Ne yapacak acaba ya? Aa. Ama ya şuraya atlayacak.
Alsın alsın. Ölecek ki.
Hop ben de oraya geleceğim. E sonra ne oluyor?
Ne yapıyor?
<laughs> İstedi ya adam oyunu kazanmayı. Oho ultiler geldi.
Emir bu dakikadan sonra <laughs> başlaması lazım kanka. Bizim combo level altta çalışıyor.
Eğlence. Eğlence zamanı abi şimdi. Bak ne al abi sen biliyor musun? Luden al. Çek gece tırpanını sonra yanına. Bir tane de Rabadon alırsın.
Hayır bence ilk önce Rule Phage alayım.
Ya Rodo hiç stackleniyor mu burada o kadar ya?
Evet ikiden sonra direkt yüz A P oluyor. yüz on.
Tamam olur. O da olur.
Ama istersen almam.
Yo al abi.
Hop!
Aniden geldim.
Nereye kaçıyorsun? Bak bak kaça bak kaça bak.
Tamam.
Sen yukarıda cana git cana git.
Gidiyorum abi. Ultim dönecek benim şimdi. Tamam ultim döndü.
Nereye lan? Nereye lan?
O öldü. Güzel.
Bu nasıl ölecek? Biz onu düşüremedik. Büyü atalım sadece buna.
Bu ölür abi sen izle şimdi. Hop. Bir tane ulti. Tamam. Hmm. He ya öyle mi olmuş? <laughs> Ulti bas.
Bıraksana ulti atacağım.
<laughs>
<laughs>
Adam vermedi o zevki.
Bak geçen defa karşıma bir Malphite Yasuo geldi. Sırf bir adamlar bir round kazananı vurdura vurdura gittiler.
<laughs> Yok biz biz farklıyız abi. İyi oyuncuyuz biz.
Hadi ilk temi seçin. Rod of Age. Rod of Age almasam Luden gece alacağım.
Benim gece tırpanı Vanilla'yı.
Başka ne alacağım?
Tamam abi ya.
Bilmem.
Gece tırpanı al hadi madem. Burada çok ata fokuslanalım bence.
Ne çok atı kanka ne anlatıyor? Sağda kılıç var. Kimle ve saat can yazıyor. Jax tekleriz.
Ha.
Tekleriz Jax bekle.
Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun? Hop!
Tamam öldü. Ah ben de öldüm ya.
Botta da ne hasar varmış. Oğlum can çeksen daha mantıklı senin için. Kaç tane abi senin? O adamın ultisi ölmüş.
Ama yapacak bir şey yok ya.
Hmm. Vlad mıydı peki?
Sanki, sanki.
Rolluyorum.
Yani sağdakinden daha kötü bir şey çıkabilir.
Aslında yeneriz bunları ya. Gerçi Ramos iki tam şey almamış, şivil almamış.
Bak bak ben onlara bir sürpriz yapacağım. Gel. Çak. Ananı avradını. dört nokta iki can.
Oho, Nafiri var bir de ya. Ne yapıyorsun lan orada?
Baba hasar yemediler.
<laughs> Kaç abi kaç.
Çok atıyor, çok atıyor.
Yemem yemem yedirtmem.
Üstte can var. Seni yiyecek bu.
Yo yo yedirtmem abi. Ya sinsine
Öldü bu. <laughs>
öldü. <laughs> Oh. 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 Bak komboyu izle abi benim, izliyor musun? <laughs> Ne yapıyor öldürdük adamları. Baba ver bana Eveli'yi buradan. Bir round daha eliksir almazsak item satıp ya şunu satıp abi mesela şunları satıp item alabiliriz bir tane daha.
Ben hiç eliksir almadan gidiyorum.
Ben de hiç almadım.
Kazanmamızın başka bir şansı yok ama.
<laughs>
Ya arka arkaya iki, iki ulti kullan. Aha direkt.
O gelse var ya.
Bende görünmezlik var, bekle.
Tamam. Lan.
Ananı.
Oh. Oh. Oh.
Emir öyle bir ulti attım ki adamlar mental hasar yedi am.
Oh. <laughs> Sen ultiden sonra bana oynadı adamlar direkt zaten.
Kanka ben ne yaptım öyle ya?
Şanssızlık ya. Aslında ya keşke verse abi sana o iki ultiyi ya. Çok düşük ama onun rate'i. Oo.
Allah.
Jax'la ne yapacağız biz?
Baba Vlad fokus.
Ben ölümsüz kalkan aldım.
Bu arada onlarla oynayacağız.
İyiyiz.
Vlad'ın canı kaç? üç nokta yedi K. Ben direkt burstler miyiz? Emin misin? Görünmez gideceğim.
Vlad'ı burstleyebiliriz yani. Var öyle bir şansımız. Burstleyemedik ya. Ama her şeyi de attım ya. Hmm. Halledeceğiz ya.
Aa, bana verdi abi bu arada ulti bekleme süresini ama ya çok da çok önemli değil sanki benim için.
İndirmeden bir daha ulti atabilir misin?
Yok tamam ya, öyle bir şey var mı? Yok bence.
Nereden biliyorsun?
Kılıç valisi var bir de şeyi hani Fiora ultisi. İndirmeden bir tane daha ulti bilmiyorum abi ya. Çok mantıklı gelmedi bana. Deneyeyim mi?
Yani bence atabilirsin diye düşünüyorum. Atamaz mı? Burak.
İyi denedim abi. <laughs>
Dene.
Denenir. Ama mutlaka vardır bir cooldown ya şeyin havadaki.
Deneseydin ya.
Aldım bakalım ne olacak merak ettim.
Şurada denetişi. Oğlum.
Ha, doğru dedin abi. İyi dedin.
Ha bunları da deneyebileceğim bayağı vaktim var, gel.
<laughs>
<laughs> Ya, iyi dedin abi.
Güzel hasar idi.
Yok olmuyor. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. <laughs> Böyle okey.
Kaç sen?
Yo ben bende çok lifesteal var abi baksana. Şundan çok lifesteal atıyorum. <laughs> Kaldı ana rakipler. Sana ben bir büyü direnci çıkmam lazım. Hmm. Yok mu abi şey almam? Erdem ışığı almam ulti bastığım zaman canım dolsun. Ben aldım ya o Erdem ışığını. Umarım işe yarar. İyi yani mantıklı mı bilmiyorum ama. İki defa ulti basabiliyorum ya. Hmm. Bastık olsun ha. Öldü bu. Ölmemiş.
Öldü.
Tam ölmüş.
Öldü.
Ay.
Çok iyisin lan çocuk. Bende görünmezlik var ya, beyni yanıyor.
<laughs>
Bir item daha artıya geçtim. Ee, ihtişamlı başka nerede bir item var be Burak? Tank.
Ben ne alabilirim ki? Tank mı alacaksın?
Ulti atma, ben de bir can kassam.
Ultiyi attığında full can gelen ki adamların ne kadar sen.
Emir'e söyledim de Emir siklemeden aldı. O yüzden belki.
Ben aldım abi.
<laughs>
<laughs> Deniyoruz her şeyi.
Hexek silah kılıç mı? Peki.
Hep e, şey alabilirsin istersen bu arada. Maske. Hepsi tank.
Kanka maskelik bir olay yok ki. Ha biz V S atmayacağız. Çok güzel.
Aa, onlar eğlenecek.
Çok güzel, çok güzel. Yok bu çok atlı Leona'nın bir bir sürpriz yap kazanması.
Yok ya abi. <laughs>
Hani ihtimal yok. Baksana tiplere.
Yapıladı kesemiyorlar ki.
Aha!
Ah lan kesemedi.
Bu niye vurdurtmuyor? Vlad'da bir augment mi var? Yok.
Ha, A P.
Leona'da şey olsa aslında var ya hepsini kesermiş. O can hasar vuran augment var. Aha, adam A P oyundan düştü.
What? Leona nasıl kesebiliyor?
Nasıl yani Leon? Hey. Leon'a git canı al.
Kanka adam emin kazanacağını. What?
Nasıl yani lan?
<laughs>
Ne vardı Leona'da?
Eridiler bir de. Hırpalayan ben range aldım ya.
Baba iki eliksir alabiliyorsun Emir. Yerine.
Benim itemlere ne dedin abi sen?
Saçma bu arada.
Bak buna bir ulti atacağım.
Bu, bu like Leon'a
Dene. Dene bir ultini. Bir daha at. Kanka çok kötüsün.
Olmadı.
Hızla hızlı abi.
Olmadı ki ha.
<laughs> Kanka.
Hayır abi yok öyle bir şey. Az adamlara da olurdu abi o zaman.
on K canı var Cho'Gath'ın. Kime alıyoruz? Pyke, Pyke'ın öyle bir geçirme.
Hmm.
Pyke tuttuğu an girmem lazım.
Doşladım onu.
Kaçarak oyna, kaçarak oyna.
öldü Emir.
Kaç, flash'ın varsa kaç diğer taraftan. Kaç, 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 kaç. Bu adam herkesi kesiyor. kırk sekiz cana gidiyorum ben.
Koru abi beni. Abi beni koru.
Kaç.
Kaçamıyorum beni. <laughs> Beni sattın abi. Yapıştı bana bu. <laughs>
Leona'ya mı fokuslasak?
Ben Last Cinder'dan alacağım.
Baba ne kasabiliriz?
Hmm. Benim de aklıma bir şey gelmiyor abi ya.
Bütün eliksirler tek
Cana göre crit veren.
Kritim var ama zaten ya.
Buzdoğan eldiveni niye lan?
Şöyle yaptım. Jax'ı aldım onu. Onu Jax için almışım da adamlar önemli.
Baba go Leona. Go Leona.
Alan kazanıyor hadi bakalım. Hareket edebilir miyim ya? Öf, oynatmadılar bak.
Samira ultisine belki. Diyorsun abi. Ay.
Yat!
Ay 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 ay. Ay harbiden yani çok <laughs> zordu yani, harbiden zordu.
yetmiş dört, yetmiş beş K. Ya yemin ediyorum Malphite aldığım bu oyun böyle bir şey olmaması lazım mesela, anladın mı?
Değil mi abi? Bize denk geldi abi ya. Harbiden.
Ekibimle partiliyorum, her şey harika. Biz fazlasıyla rahatız da herkes panika. Manita pelikan gibi beli dar. Biraz nazik olup vitesi geri al. Mercedes A M G yüz seksen C L A. Para yoksa kafa kriz yok hiçbir renk ya. Al biti tekst yaz, daha fazla rap yap. Olay basit işte, bu da yeni nesil gangsta. Ben rapçiyim fakat siz maskara.